Peygamberin yolundan gitmek için önce Kur'an'ı anlayacağız. Sonra peygamberi anlayacağız. Sonra da bu davayı devam ettireceğiz. Kur'an davasını, yetim davasını vesaire devam ettireceğiz. Hani bir kıssa anlatmıştım, bir kere daha anlatayım kısacası. Bakın bir gün Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ömer bayağı böyle hani hasret çekiyor Efendimiz'e. Ağlıyor böyle. Ne yapayım? Diyor ki gideyim Hazreti Ebubekir'in yanına, bana verse verse o teselli verir. Gidiyor Hazreti Ebubekir'in kapısını çalıyor, ondan beter. Diyor ki ya ben geleyim sen bana teselli veresin, sen benden betersin. Ne yapalım? Ümmü Eymen'in yanına gidelim. Hazreti Ümmü Eymen. Hazreti Ümmü Eymen lakabı annecik. Peygamberimizin 6 yaşında annesi vefat ettiği zaman Peygamberimizi kucağında getirmiş. O yüzden sahabeler ona annecik derlermiş. Diyorlar gidelim onun yanına. Verse verse bize o teselli verir. Gidiyorlar. Kapıyı çalıyorlar ki o onlardan da beter. Ya diyorlar biz geldik sen bize teselli veresin, sen bizden betersin. Niye ağlıyorsunuz ki diyoruz. Diyor Allah Resulü'nü çok özledik. Onun için ağlıyoruz. Diyor onu ben de çok özledim. Ama ben onun için ağlamıyorum ki diyor. Peki sen niye ağlıyorsun diyor. O öldü diye artık gökten ayet inmeyecek diyor. Ona ağlıyor. Yani Kur'an'ın dili sustu artık, ona ağlıyor. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Peygamber, peygamber, peygamber demeden önce Kur'an, Kur'an, Kur'an dememiz lazım. Anlatabildim mi? Onun gibi olmanın yolu, ona benzemenin yolu Kur'an'ı anlamaktır. Ona benzemenin yolu Kur'an'la yaşamaktır. Bunun başka bir izahı yok.